Diğer konuklarımıza devam edeceğiz. Tabii ki Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan C130 tipi kargo uçağımız, askeri uçağımız Gürcistan toprakları içerisinde düştü. Milli Savunma Bakanlığı saat 15.30-16'ya doğru gelirken saatler bu üzücü haberi, uçağın düştüğü haberini duyurdu. Uçakta 20 personelimiz bulunuyor. Olayla alakalı Gürcistan İçişleri Bakanlığı yine bir açıklama yaptı. Azerbaycan sınırına 5 kilometre mesafede Signagi bölgesine düştüğünü açıkladı. Yine Gürcistan Hava Navigasyon İdaresi'nden yapılan açıklama ise uçak Gürcistan hava sahasına girdikten birkaç dakika sonra radar bağlantısının kesildiği ifade edildi. Cavit Bey, tekrar size bir döneyim. Azerbaycan makamlarından yeni bir açıklama, değerlendirme var mı? Gürcistan hava sahası içerisinde tabii uçak düşüyor ama bölgeye Azerbaycan'dan giden arama kurtarma ekipleri var mı?
Tabii uçak Gürcistan sınırları içinde düştüğü için bununla ilgili olarak Gürcistan'ın bir izni gerekiyor ve bir işbirliğine açık olması gerekiyor.
Hı hı.
Azerbaycan tarafı bu konuda niyetini beyan etti. Biz hazırız bunu yapmaya.
Hı hı.
Biliyorsunuz Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye arasında üçlü bir işbirliği var. Hem askeri alanda, hem enerji alanda, hem politik alanda karşılıklı bir güven vardır.
Evet.
Bence yani bu uçak da rotasını, yani uçma rotasını belirlerken öyle tesadüfen belirlememiştir. Yani o güvenli bir alan seçerek belirlemiştir. Yıllardır Azerbaycan'la Türkiye arasında, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye arasında üçlü askeri işbirliği var, tatbikatlar var ve yapılan bu işbirliği ve tatbikatların sonunda bir güvenli bir rota belirlenmiştir. Bu rota hem Ermenistan sınırından, yani haritaya bakarsanız Ermenistan sınırından en az bir 200-250 kilometre mesafede uzaktadır.
Evet.
Aynı zamanda Rusya sınırından da uzaktadır. Yukarı bakarsınız kuzey kısmı Rusya'dır. Aşağıda güney doğu kısmı ise o mavi renkte olan kısmı ise orada Ermenistan'dır. Yani özellikle o rota seçilmiştir oradan uzaklaştırmak, yani sınırlardan uzak olması için.
Hı hı.
Ve o bölgede herhangi bir yani son 30 yılda bile, yani o uçağın uçtuğu bölgede bir çatışma, bir karşı durma, böyle bir şey veya ayrılıkçı bir grup olmamıştır. Orada Gürcistan-Azerbaycan sınırıdır. Onlar hem Ermenistan-Azerbaycan arasında çatışmanın yaşandığı bölgeden oldukça uzaktadır.
Dolayısıyla yani şu an itibariyle Azerbaycan tarafında da bir dışarıdan müdahale konusunda henüz bir fikir yoktur. Yani öyle düşünülmüyor. Ama Azerbaycan tarafı bu konuda işbirliğine açık olduğunu bildirdi.
Tabii iki liderin hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in sıcağı sıcağına bu olayla alakalı hemen bir telefon görüşmesi yapması
Görüşmesi, evet. Çünkü bu mesele her iki devleti yakından ilgilendiren bir meseledir.
elbette bizim hani tabii.
Azerbaycan'dan kalkan uçak Türk uçağı düşüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hem Azerbaycan'a hem yani şimdi biz bunu böyle konuşuyoruz. Dışarıdan müdahale yoktur, şu yok ama yani devletler her şeyi değerlendiriyorlar.
Elbette, elbette.
Veya teknik arızadan kaynaklanmışsa, çünkü Azerbaycan'la Türkiye arasındaki askeri işbirliği ne bugünün işbirliğidir ne de bugün bundan sonra da devam edecektir.
Tabii.
Bir daha böyle olayların yaşanmaması için veya bu yaşanan bu olayın üçüncü tarafları suistimal edememesi için, Azerbaycan-Türkiye ilişkilerinde bir sorun yaratamaması için karşılık doğal olarak bu böyle bir güvensizlik ortamı olmaması için her iki taraf bunu araştırmalıdır, ortaya çıkarmalı.
Hmm.
Nitekim bu ilk Azerbaycan'la Türkiye'nin işbirliği yapacağı ilk olay da değildir. Daha önce Azerbaycan bir askeri uçağı da Hazar Denizi'nde düşmüştü.
Peki şey mi Cavit Bey en başta... Hı hı. Evet.
O zaman da Türkiye'den Azerbaycan teknik olarak yardım ve destek almıştı. Türkiye'den gelen bir heyet o uçağın enkazını bulmuştu Hazar Denizi'nin dibinden. Dolayısıyla yani Azerbaycan'la Türkiye arasında bu tür işbirlikleri olacaktır ve bu alanda, askeri alanda işbirliğin bundan sonraki dönemde de sorunsuz ve güvenli bir ortamda devam etmesi için bunun tabii ki karşılıklı olarak araştırılması ve sorunun ne olduğunun bulunması gerekiyor.
Hmm.
Yani kamuoyunu da bilgilendirmek gerekiyor.
Şimdi tabii evet.
Çünkü kamuoyunda da çeşitli şüpheler var.
Şimdi tabii hani Karabağ Zaferi'nin 5. yıl dönümü sebebiyle bu uçağımız acaba personelimizle beraber Azerbaycan'a geldi de acaba tekrar personelle dönüşü işte bu üzücü olay yaşandı mı diye değerlendirme yaparken şimdi açıklamada şu söyleniyor. Bu da başka şeyler konuşmamıza da sebep olabilir. Deniliyor ki bu uçağın rotasına dair Milli Savunma Bakanlığı da bilgiyi paylaşıyor. Bu sabah saat 9.50'de Trabzon'dan havalanıyor kargo uçağı. İlk olarak Azerbaycan'ın Gence şehrine 11.06'da iniş yapıyor. Burada bir süre bekledikten sonra 13.20'de Türkiye'ye gelmek üzere Gence'den havalanıyor ve uçak kalkış yaptıktan 27 dakika sonra radardan kayboluyor. Aydın Babai, bir şey söyler misiniz bununla alakalı?
Yani
Açıkçası bir şey söylemek istiyorum ama konular o kadar, evet,
uçak bu sabah saatlerinde Trabzon'dan Gence'ye gidiyor.
konu o kadar hassas ve o kadar taze gerçekleşmiş ki bir açıklama, bu konuyla ilgili açıklama gelmeden bu konuyla ilgili bir görüş bildirmekten de biraz çekiniyorum açıkçası.
Elbette, elbette. Ki öyle olması lazım.
Çünkü şöyle bir mesele var.
Kamuya yayın yapıyoruz.
Sonuç itibariyle tabii hassas bir konu ve kamuya mal olacak bir konu.
Hassas bir konu.
O yüzden ama genel olarak şimdi bir mantık yürütüyoruz burada. Hani neler olmuş olabilir? Ben bölgede yine tekrarlıyorum demin söylediğim gibi aşağıdan gelen, yani karadan gelen bir tehdidin söz konusu olabildiğine inanmıyorum. Yani o bölgede demin siz bahsediyordunuz Kafkasya bölgesinin karmaşık olduğundan ama o karmaşık dediğimiz bölge aslında Kuzey Kafkasya bölgesi.
Hı hı.
Burası Gürcistan-Ermenistan sınırında, tekrar söylüyorum, Gürcistan toprakları dahilinde ama Azerbaycan Türklerinin ağırlıklı olarak yaşadığı bir bölge. Ve sakin bir bölge, Kür Nehri'nin aktığı yer.
Hı hı.
Aşağıda pek bir faaliyet, Kuzey Kafkasya'da gördüğümüz gibi bir gruplar, bazı grupların faaliyetleri yok. Yani var bir iki radikal grup söz konusu başka ülkeler tarafından, komşu ülkeler tarafından desteklenen ama bu grupların öyle bir kapasitesi olduğuna dair şimdiye kadar hiçbir herhangi bir veri, bir istihbari veri şimdiye kadar ortaya çıkmış değil.
Hı hı.
Bu da bize şunu gösteriyor. Demin de konuştuğumuz gibi ya uçağın içinden bir mühimmatın patlaması neticesinde ya da bir teknik aksaklık eğer ki bu denetimlerde gözden kaçmışsa ya da dışarıdan daha küçük bir nesne tarafından işte ben onu şimdi kestiremiyorum.
Hı.
Demin Eray Bey SİHA'ların bazı radarlar tarafından kontrol gözlenebileceğini söyledi ama bu her zaman öyle değil. Bazen SİHA'lar radarların gözünden kaçabiliyorlar. Bazen tabii ne kadar boyutta bir şey olduğu da ilintili bir şey.
Hı hı.
Yani bu acaba bir daha küçük çapta bir SİHA mıdır yoksa daha büyük bir SİHA mıdır?
Hı hı.
Onu tam olarak buradan kestiremiyoruz. Sesim geliyor mu şu an?
Tabii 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 duyuyoruz Aydın Bey. Buyurun.
Heh. O yüzden net bir görüş bildirmek epey zor. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer ki o sosyal medyada yayınlanan
Ya bu konuda belki sosyal medyada dolaşan bu görüntülerle alakalı elbette İletişim Başkanlığı bir açıklama yaptı.
bu video
Belki hem Milli Savunma Bakanlığı hem İletişim Başkanlığı'nın yani şu anda sosyal medyada dönen bu görüntülerle alakalı bir açıklama. Yani ya bu görüntüler doğru değil, yani bir şeyi açıklama zorunluluğu var gibi.
sahte.
Yani bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Dezenformasyona tabii ki mahal vermemek için.
Şimdi,
Sanırım o görüntüler Gürcistan sosyal medyasında birinci yayınlandı. O Gürcüler tarafından,
Ha, öyle mi? Mesela Azerbaycan'da var mı yayınlanan görüntüler?
Azerbaycan tarafından yayınlanan bir görüntü yok. Çünkü bildiğim kadarıyla o Gürcistan, Gürcüler tarafından çekilmiş. O yerel halk tarafından çekilmiş.
Evet.
Gürcistan, hatta ben size söyleyeyim, Gürcistan basınında uçağın enkazıyla ilgili görüntüler de yayınlanmaya başladı.
Evet, evet. Hı hı.
Ama yani tabii ki Türkiye henüz oraya ulaşmadı herhalde. Yani ne Azerbaycan ne Türkiye anladığım kadarıyla ya da daha yeni ulaştı.
Evet, evet. Belirtelim, hem UMKE, hem UMKE, hem UMKE hem AFAD yetkilileri şu anda Gürcistan yolundalar.
Görüntüleri elde etmediler.
Onu da belirtelim yani. AFAD ve UMKE ekipleri.
Evet, yani daha yeni yola çıkmışlar veya daha henüz ulaşmışlar.
Hı hı.
Yani olay iki saat önce gerçekleşti. Yani toparlanıp oraya varana kadar biraz zaman alacaktır.
Hı.
Ama bu görüntülerin hepsi Gürcistan'dan kaynaklanan görüntülerdi.
Hı hı.
Yani Gürcülerin paylaştığı görüntülerdi. O uçağın parçalanıp
İşte bu Gürcistan medyası bu görüntüleri paylaşınca ister istemez bizde de sosyal medyada şu anda paylaşılıyor ve hani hem Milli Savunma Bakanlığımız hem de İletişim Başkanlığımız ya bu görüntülerle alakalı bir açıklama yapsa yani bu görüntüler mi değil mi diye, ama Gürcistan medyası dediğiniz gibi paylaşıyor şu anda. Ben de baktım.
Gürcistan medyası paylaşıyor.
Ben bir noktanın da altını çizmek istiyorum.
Onun için bence ulaşılması gerekiyor önce ona.
Hı hı.
Cavit Bey'in demin söylemiş olduğu konuyla ilgili de bir küçük ek yapmak istiyorum. Tabii şu an Türkiye ve Azerbaycan arasındaki münasebetlerin bu kadar yakın olması ve çok yakın bir zamanda yine bu Kafkasya bölgesinde hem İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin helikopterinin esef bir şekilde düşmüş olması hem de Azerbaycan uçağının geçtiğimiz sene Rus savunma birlikleri tarafından hedef alınmış ve düşmüş olması bu Kafkasya bölgesinin biraz gergin olduğunu bize gösteriyor.
Hı hı. Hı.
Ama bu direkt buradan böyle bir kanıya varabilir miyiz? Hayır, böyle bir kanıya varamayız.
Şöyle söyleyeyim. Milli Savunma Bakanlığı yaklaşık 10 dakika önce bir Akıncı TİHA'mızın bölgeye, yani uçağın düştüğü bölgeye hareket ettiğini duyurdu. Yani Akıncı TİHA çok iyi görüntü alan bir İHA.
Evet, istihbarat konusunda önemli bir veriler sağlayabilir bize.
Evet, istihbarat konusunda yani uçağın parçaların...
Yani en az bir saate sürer onun oraya varması herhalde bildiğim kadarıyla.
Evet. Yani dolayısıyla bir 10 dakika önce yapılan bu paylaşımda onu görüyoruz. Bir Akıncı TİHA şu anda çalışmalar için Gürcistan'a gitmiş.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Azerbaycan sivil uçağı vurulurken biz hepimiz ilk anda inanmadık. Yani bu uçağın vurulabileceğine de inanmıyorduk. Bunu da ekleyeyim. Yani hatta uçak düşürüldükten sonra görüntüler vardı. Şaramplen parçalarının izleri vardı uçakta. Ona bile inanmıyorduk ki hayır, yani bir sivil uçak vurulamaz, yani böyle bir şey olamaz ama sonuçta vurulmuş oldu. Yani bunu da bence devletlerimiz göz önünde bulundurmak durumundadaki bulunduruyorlar herhalde.
Peki. Hı hı. Çağrı Bey'e de bir söz vereyim belki. Hadi son 5-6 dakikaya giriyorum, bir araya gideceğim.
Bu arada İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamalarından şunu da belirtelim.
Teşekkür ederim Cüneyt Bey.
Bizden ve yine Azerbaycan'dan, doğru mu, ve Gürcistan'dan yetkililerin, hatta Gürcistan İçişleri Bakanı'nın da uçağın düştüğü bölgeye Gürcistan İçişleri Bakanı'nın da gittiği bizim İçişleri Bakanımız tarafından açıklandı saat 17 itibariyle. Yani bu uçağın düştüğü bölgeye Gürcistan İçişleri Bakanı gitmiş, bölgeye gitmiş. Onu söyleyeyim. Çağrı Bey. Hı hı.
Cüneyt Bey, ben şöyle iki noktayı vurgulayacağım. Kıymetli hocalarımın görüşleri vardı. Bir iki noktaya açıklık getirmek istiyorum. Bir tanesi şu: uçağın içerisindeki herhangi bir mühimmatın patlama olasılığı şöyle zayıf. Biz hani bu bir örneğin AC-130 olsa ve silahlarında kullandığımız mühimmatlar bile olsa uçağın üzerine yüklenecek mühimmatları ya da patlayıcıları belli koşullarda, belli şekillerde muhafaza ediyoruz. Yani onunla ilgili çok net kesin kurallar var.
Hı hı.
Çok düşük bir olasılıktır. Yani öyle bir yükün kabul edilmesi. Diğer bir nokta şu: C-130'u 5 kişilik bir ekip uçuruyor. Bunların kaptan pilot, yardımcı pilot, seyrüsefer uzmanı ve yük uzmanları olan iki uzman personel daha bulunuyor burada. Yani kalabalık bir ekiple uçuruluyor bu uçak.
Hı hı.
Dikkatli bir şekilde. Havacılıkta şöyle bir sıralama vardır. Aviate, Navigate and Communicate diye. Yani içeride her ne geliştiyse pilotların, uçuş ekibinin uçağı uçurmak ve uçağın o an içinde bulunduğu pozisyonu belirlemeye yoğunlaştığı anlaşılıyor.
Evet.
Onu da ben özellikle söylemek istiyorum burada.
Hmm.
Çünkü communicate kısmı, yani haberleşmeyi temin etme kısmı bu sıralamada en sonunda gelir. Yani artık nasıl bir durum meydana geldiyse bunun çok ani bir şekilde meydana geldiğini düşünüyorum ben.
Çok ani bir olayın uçak içerisinde gerçekleştiğini belirtiyorsunuz.
Gerçekleştiğini. Yani haberleşmeye fırsat bırakmadan gerçekleştiğini tahmin ediyorum.
Yani bir uçak herhangi bir acil durum sinyali gönderemiyorsa çok ani gelişen bir durumla mı karşı karşıyayız?
Muhtemelen. Yani dediğimiz gibi çünkü ekip öncelikle uçağı uçurmak ve ondan sonra uçağın durumunu, pozisyonunu, yerini tanımlama kısmına yoğunlaşır haberleşmeden önce.
Hı hı.
Bundan sonra siz haberleşme kısmına geçip yardım çağrısında veya başka bir şekilde ihtiyacınızı bildirme durumunda olursunuz.
Evet, Çağrı Bey'in de bu söylediği önemli. Yani çok ani gelişen, yani bu bir motor arızası, bu bir teknik arıza da olabilir mi? Yani bu mu, sonuç bu mu çıkıyor ya da bir pilotaj hatası mı, ya da işte Aydın Baba ya da Eray Güçlü'nün dediği gibi uçak, yani bu tür uçaklarda mühimmat da taşınabiliyor. Askeri personelle birlikte teçhizatlar ya da işte mühimmatlar da taşınabiliyor.
Ancak dediğim gibi bunlarla ilgili hani çok net havacılık kuralları var.
Hı hı. Hı hı.
Yani dediğim gibi uçağa yüklenecek herhangi bir mühimmatın aktive olması, bunun infilak etmesi, buna imkan bırakmayacak şekilde uçağın üzerinde bunlar depolanır eğer çok gerekiyorsa.
Hı. Yani birkaç dakikalık süre içerisinde uçakta bir, ne diyelim, kriz mi? Yani tam kelime karşılığı bu değil de.
Yani bunu bilemiyoruz ama hani ne meydana geldiyse bunun çok hızlı şekilde geliştiğini tahmin edebiliriz.
Hı hı. Hızlı, anladım.
Çok hızlı bir şekilde, yani saniyeler bazında etki ettiğini düşünebiliriz. Öyle söyleyebilirim.
Peki. Cavit Veliyev'e teşekkür ediyorum. Aydın Babay'e teşekkür ediyorum. Elbette önümüzdeki saatler önemli, kritik.